Merhabalar, Baykuş Tarot'a hoş geldiniz. Hiç ilişkisi olmayan arkadaşlarım için bir okuma yapacağım. Bunun için mor, sarı ve kırmızı tüyüm var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Kartlarımı seçtim. Hemen mor tüyle başlayacağım. Şöyle yukarı alayım. Mor tüyü seçen arkadaşlarım bir ay gibi bir süre içerisine bakıyorum. Bu bir ay içerisinde hayat karşınıza çıkacak bir ilişki olasılığı var mı? Siz ilişkiye hazır mısınız? Ya da kartların size söylemek istediği, uyarmak istediği belki bir mesaj var mı? Bununla ilgili bakıyorum. Ne kadar kalabalık. <laughs> Şunlara da bakalım. Oh, oh. Ne kadar şey. Daha açarken başladım konuşmaya. Mor tüyü seçen arkadaşlarım. İki tane toprak kraliçesi. Tılsım ve toprak kraliçesi aynıdır. Bir tane kupa kralı ve kılıç kraliçesi geldi. Bayağı kalabalık bir okuma oldu. Bunlar hava, su ve toprak burçlarını gösterebilir. Çok burç var, o yüzden saymıyorum. Burçları takılmayın ama ya çok talibiniz olacak bu ara. Yani sanki öyle gibi geldi. Ya da çok talibi olan bir kişi de gelecek olabilir. Yani iki seçenek var. Ama ben sizin çok talihiniz olduğunu düşünüyorum. Mutlu aileyle de geldi çünkü. Ve zamanı gelmiş. Sanki uzun zamandır bir münzevi hayatı yaşıyor olabilirsiniz. Siz bu burçlardan da olabilirsiniz ama hani burç olarak söylemiyorum. Bir kadınsanız eğer sanki uzun dönemdir çok sabit kalmışsınız. Çok hareketsiz kalmışsınız. Bir şeyleri beklemişsiniz. Kendi içinize dönmüşsünüz. Saklanmışsınız birazcık sanki. Belki de böyle olması gerekiyordu. Yani yaşadığınız şey gerekliymiş. Bazı kıskançlıklara maruz kalmış olabilirsiniz geçmişte. İlişkiniz bozulmuş olabilir bu yüzden. Geçmiş ilişkiniz bu yüzden bitmiş olabilir. Aranıza bir başkası girmiş olabilir.
Hayal kırıklıkları yaşamışsınız sanki. Ama beklediğiniz şey mutlu bir aile hayatı. Yani size bunu verebilecek kişileri istiyorsunuz hayatınızda. Ve sanki olmuş da yani o dileğiniz gerçekleşmiş, belki zamanı gelmiş. Karşınıza gelebilecek kişiyle ilgili bir şey veremeyeceğim Burç. Çünkü hangisi sizseniz hangisi o kişi, 4 kişi çıktı çünkü <laughs> bayağı kalabalık. Ama bir kişi verdi yani ve şu münzevi hayatından birazcık çıkmanız gerekiyor. Sanki çok fazla içinize dönmüşsünüz. Bilgi arayışınız biraz sizi insanlardan uzaklaştırmış olabilir. Belki bu kadar çok kalabalık gelmesinin sebebi size kartlar biraz insan içine karış <laughs> diyor da olabilir. Bu bana da benzedi biraz. Çok uzak kalmış olabilirsiniz insanlardan. Belki kalabalık bir yerde tanışacak olabilirsiniz. Aklıma gelen olasılıkları söylüyorum. Burç olarak dediğim gibi söylemiyorum çünkü hemen hemen bütün burçlar geldi. Sonuçlara bakacağım. Israrla döndüğü için alacağım. Eğer siz bir kılıç kraliçesiyseniz, yani hava burçlarından biriyseniz, atıyorum ikizler, atıyorum derken hani öyleyseniz diye söylüyorum. Yani ikizler, terazi ya da kova burcuysanız ve beraber olduğunuz su ya da toprak burçlarından bir kişi varsa bu aranıza birisinin girdiğini gösteriyor olabilir. Geçmişte tabii ki bu kalmış. Ya da belki hava burçlarından birisi aranıza da girmiş olabilir. Böyle bir şeyler yaşanmış ama sanki çok uzakta kalmış artık bu. Çok da önemli değil gibi sizin için. Beklentiler farklı. Kartlar atıyor yalnız kendini. Peki. Bir şeyi bekliyorsunuz gibi ama neyi bekliyorsunuz? Çok şey yapamadım. Bunlara bakalım. Açıktı zaten. Bir aile kurmak istiyorum diyorsunuz ama içten içe istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Kendiniz de çok bilmiyorsunuz sanki. Herkese öyle söylüyorsunuz ama evet, bir aile kurmak istiyorum gibi. Biraz harekete geçin. Biraz hareket enerjisi gerekiyor. Çok beklemişsiniz. Şans, bolluk, bereket kapınızda, yani maddi olarak da manevi olarak da bir bolluk içerisindesiniz şu anda aslında, fark etmeseniz de. Ama bir hareket enerjisi gerekiyor. Yani çok olduğunuz yerde kalmışsınız.
Evet. Çok zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızda geçmişte bazı şeyler ters gitmiş. İşte dediğim gibi belki aldatıldınız, belki bir şeyler oldu yani aranızda. Çok kişi çıktığı için bir şey söyleyemiyorum. Ya da çok kişiden böyle şeyler görmüş, maruz kalmış da olabilirsiniz. Ama şu an biraz mücadele edin, bir harekete geçin. Yeni hayat sizi bekliyor zaten. Yani kapınızda ve aile kurabileceğiniz, yani evlenebileceğiniz bir hayat. Yani bunu evlilik çok matah bir şeymiş olarak söylemiyorum. Hani çok uzun süreli, yani belki evlilik gibi evlenmeyi düşünmüyorsunuzdur ama atıyorum 10 sene 20 sene beraber olacağınız hayat arkadaşınızı bulabilirsiniz. Bu ayrıca alternatiflerinizin çok olacağını da gösterebilir. Yani arka arkaya yeni insanlarla tanışacak olabilirsiniz. Belki bu kişiler hatta aralarında rekabet edecek olabilir. Hani bu sizin geçmişte bir rekabete maruz kaldığınızı değil ama gelecekte size talip olanların bir rekabet içerisinde olabileceğini de gösteriyor olabilir. Sanki biraz hoşunuza da gidecek yani bu <laughs> rekabet, eğer böyle bir rekabet olursa. Yani sanki böyle kraliçesiniz de hadi şey yapın, dövüşün. <laughs> Kim kazanırsa ben de ona bakacağım, talip olacağım falan gibi böyle. Allah Allah. Size bir kart daha seçesim var. Ya da farkında da olmayabilirsiniz bunun. Siz kendi içinizde dönüp niye hayatımda kimse yok diye düşünürken belki var da siz farkında değilsiniz. Bir ay içerisinde net bir şekilde, hani çok kalabalık çıktı ama böyle net bir şekilde teklifle gelecek olan bir kişi var mı size? Evet var. Nasıl bir kişi? Evet, o da kararsız. Net bir şekilde gelmek istiyor ama hatta acele ediyor bir an önce gelsin diye. Belki dediğim gibi rakipleri var ya da o öyle olduğunu düşünüyor da olabilir. Ama kararsız. Sizden dolayı mı kararsız? Kendisinden dolayı mı? Bir tane daha çekeceğim. Evet, teklif edeceğim ama diyor beni kabul eder mi ya da tamamlanabilir miyiz? Bizim bir sonumuz olur mu? Ciddi bir teklifte gelmek istiyor bu kişi kimse. O yüzden de korkuları var. Hani siz onun acaba hayatını birleştirecek kişi misiniz gibi korkusu var. Son kartta size seçeceğim. Bu münzevi, çok münzevi lafı kullandım ya. Bu içinize dönmekten artık çıkacak mısınız bir böyle? Kalabalığa karışacak mısınız? Asaların padişahı. Evet, hareketi de yani Asaların padişahı da şeyi gösterir. Aktif olmayı da gösterir ateş burçlarını simgelediği için. Çıkacaksınız demek ki. Size verdi, hatta çok kalabalık verdi. <laughs> Bilemiyorum artık öyle midir? Size uyarsa lütfen üzerinize alıp kabul edin okumayı. Uymazsa şimdi sarı tüye, ondan sonra da kırmızı tüye bakacağım. Herhangi birini de dinleyebilirsiniz. Yani bu size uymadıysa. Uyduysa da çevrenize biraz daha dikkatli bakın. Belki siz farkında olmayabilirsiniz ama çevrenizde hatta birden fazla kişi de olabilir. Deyip topluyorum. İnşallah becerirsem. Şimdi sarı tüye geçeceğim. Sarı tüyü seçen arkadaşlarım. Bunu bir ay gibi bir süre içerisine bakıyorum. Bu bir ay içerisinde şunu şöyle alayım bir saniye. Bir ay içerisinde karşınıza bir ilişki fırsatı çıkacak mı? Siz bir ilişkiye hazır mısınız? Ya da kartların size vermek istediği bir mesaj var mı? Bir öneri, bir uyarı var mı? Bununla ilgili bakıyorum. Yani hepsi için bakıyorum. Sadece bir ilişki var mı diye bakmıyorum. Bu sefer fazla çekmişim kartları. Bakalım. Siz bir insanı bekliyorsunuz sanki. Yani sizin hayatınızda evet birisi yok ama sanki aklınızda birisi olabilir. Ya da geçmişten gelen şu kişi mi teklif etse acaba dediğiniz birisi olabilir. Şu an biraz sorumluluk altında olabilirsiniz. Biraz ne yapacağınızı bilmiyorsunuz sanki. Gücünüz var ama gücünüzü kötüye kullanma da çıktı. Yani hava şövalyesiyle de geldi. Sanki intikam almak istediğiniz bir insan da olabilir. Yani geçmişte size bir şeyler yapmıştır. Ha sen dur bakalım. Geldiğin anda ben sana bunları yapacağım diye. Aklınızdan geçirdiğiniz böyle bir insan var sanki. Bir tarafınız evet yeni bir ilişki istiyor. Bekliyorum diyorsunuz. Yeni bir ilişki gelirse kabul edebilirim. Ama eğer bu eski olan kişi ya da eskide belki sizin teklifinizi kabul etmemiş bir kişi de olabilir. O gelirse de onun karşısına böyle çok güçlü çıkacağım ve ondan intikam da alacağım diyorsunuz sanki bir tarafınız. Sonuç kartları çekeceğim. Bir yere kadar böyle geliyorsunuz, bir yerde duruyorsunuz sanki. Siz de biraz sustu. Bakalım kartlar ne söyleyecek.
Şu kişi yeni mi eski mi onu anlayamadım. Ya da siz misiniz? Şimdi çıkacak bakalım. Evet, kartlar size dedi ki hayal ettiğin şeylere dikkat et. Yani geçmişte dediğim gibi bu kişi sizi reddetmiş olabilir, bir şeyler ters gitmiş olabilir. Üzmüş olabilir yani hayatınızda. O kişinin gelmesini beklemeyin. Hayallerinize de dikkat edin. Yani böyle intikamla ilgili bilmem ne hayalleri kurmayın lütfen. Çünkü size dedi ki çok güzel bir yani mutluluk kapısı var. Bir sonuçlanmayla güzel bir şekilde yani bir ilişki verdi. Şöyle göstereyim. İçinde kalmış. Dinarların padişahını verdi size. Bu sizseniz eğer bu kişi gelecek olan kişi olabilir. Dinarların padişahı toprak burçlarını gösteriyor olabilir. Olmak zorunda değil ama boğa, başak ya da oğlak burcunu gösteriyor olabilir. Ya da mevki sahibi, parası olan, yani parasal yönden bayağı iyi durumda olan, sabit, çok değişmekten hoşlanmayan, güvenilir bir kişiliği de verebilir. Bu kişiyle beraber yeniden güç kazanacaksınız dedi. Yani şöyle olabilir, geçmişte bu kişiden intikam alacağım hissiniz şu olabilir. Sizi güçsüzleştirmiş olabilir, gücünü sizin üzerinizde kötüye kullanmış olabilir. Ya da sizin gücünüzden faydalanmış bir kişi varsa ve o hani intikam almak istediğiniz kişi öyle bir kişi ise bu intikam düşüncesinden vazgeç, hayallerine dikkat et. Çünkü sana gelecek olan kişi zaten güçlü bir kişi ve sana güç kazandırmak için gelecek. Yani eğer hayalinizde sürekli intikam ve bu geçmişte yaşadığınız ilişkiden dolayı o travmalarınızı hatırlarsanız, yani geçmişte beni kullanmıştı, şöyle olmuştu, böyle olmuştu falan diye bunu sürekli kafanızda kurarsanız gelecek olan kişi de aynı enerjiye sahip olarak gelecek. O yüzden kartlar biraz uyarı gibi niteliğinde verdi size. Burada dedi ki yani gücünü tekrar geri kazandıracağım bir kişiyi sana getireceğim ama sen hayallerine dikkat et ve bu intikam duygularından da vazgeç diye ben yorumladım. Çünkü mutlu da olacağınız güzel de bir ilişki. Yeniden doğacağınız, güç kazanacağınız bir ilişki olacak diye söyledi diye düşünüyorum. Öyle mi, doğru mu diye çekelim bakalım. Bakın siz olabilirsiniz demiştim. Kılıçların padişahı geldi. Eş olacağınız bir kişi olabilir. Şimdi şad oldun. Yüreğinin açması yakındır. Yani Peki son olarak size kartların vermek istediği bir mesaj var mı? Ermiş kartı geldi. Bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Kendi içinizde sorun. Bilgi sizin içinizde saklı. Yani zaten burada attı kendini. Aziz kartıyla geldi bu da. Manevi olarak sanki bir şeylerin farkındasınız zaten. Biraz bekleyin. Kendi içinize dönüp biraz bekleyin. Bu intikam güdüsünden de vazgeçin. Gayet güzel aziz evliliği de gösterebilir. Yani evlenebileceğiniz bir yuva kurabileceğiniz bir kişi de olabilir. Zaten burada da çıktı. Yani size de bir kişi verdi ama uyarıyla verdi kartlar. Size uyuyorsa lütfen üzerinize alıp kabul edin ve uyuyorsa da lütfen kartların uyarısını dikkate alın. Sarı tüy seçen arkadaşlarım. Eğer size hiç uyumadıysa da şimdi bakacağım kırmızı tüye ya da bundan önce baktığım mor tüyü izleyebilirsiniz. Şunu da alayım. Bir yudum su içeceğim. Evet, kırmızı tüy seçen arkadaşlarım. Bu okumayı bir ay gibi bir süre içerisinde bakıyorum. Konuşamadım. <laughs> Bir ay gibi bir süre içerisinde karşınıza bir ilişki olasılığı çıkacak mı? Siz ilişkiye hazır mısınız? Ya da kartların size uyarı ya da mesaj niteliğinde bir söylemesi gereken bir şeyler var mı? Bunlarla ilgili bakıyorum. Sadece yani ilişkiniz var mı yok mu diye bakmıyorum. Ama kartları açarken konuşmam zor. <laughs> Bir yandan kartlara gidiyor kafam. Şimdi kırmızı tüy seçen arkadaşlarım. Sizde direkt verdi zaten. İlk kartta verdi. Bir teklif var. Uzun süredir yeni bir şeye başlamak için çaba gösteriyorsunuz sanki ve hayalini kuruyorsunuz bunun. Kaderinizdeki bir dönem olduğunun farkındasınız. Geçmişte adaletsizliklere maruz bırakılmış olabilirsiniz. Kaybettiğiniz, merhametsizce, belki acımasızca şeylere maruz kalmış olabilirsiniz. Yani hak etmediğinizi düşündüğünüz, haksızlığa uğramışsınız açıkçası. Bu haksızlığı geçmişten birileri yapmış olabilir. Yani ilişkinizde olabilir ya da ne bileyim işte tanıdıklarınızdan da olabilir. İlla bir ilişki olmasına gerek yok. Ama bu yaşamanız gereken kadersel bir süreçmiş.
Bir bağımlılık, yani bu süreçte sizde de şey olabilir, sorun olabilir. Bunu görmüş olabilirsiniz. Ya da bir bağ, yani bağlılık demeyeyim de bağımlılıkla ilgili bir sorun varmış sanki. Belki de çok bağımlıydınız geçmişteki bir insana ve onun bitmesi için kötü bir şeye maruz kalmış olabilirsiniz. Yani bitmesi gerekiyormuş ve bitmiş. Biraz kendinizi yalnız ve savunmasız hissetmişsiniz sanki. Ama dediğim gibi bir teklif var. Burada ama kartlar şu şekilde geldiği için, üst üste geldiği için söylüyorum. Geçmişin yükünü yeni gelecek kişiye lütfen yüklemeyin. Yani onun da size acıması ya da hayat bana acımasız davrandı, ben de karşıma kim gelirse acımasız davranacağım ya da işte bundan sonra artık ben de kimseye şöyle davranmayacağım, böyle yapmayacağım falan gibi ön yargılarınız olmasın. Geçmişte yaşadığınız her neyse, bu haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz, hayal kırıklığı yaşadığınız her neyse, o yaşanması gereken bir şeymiş. Kader çarkıyla geldiği için söylüyorum. Şu an yeni bir şey var. Adil bir şekilde yaklaşın dedi size. Yani şöyle bakarsak eğer. Aptal kartı, yani Joker aynı şey. Yeni bir şey başlayacak. Yeni olarak başlayın. Yani eskinin kalıntısı üzerine değil de yeni bir şeyin üzerine inşa edin. Söyleyemedim. Evet, kalıntı üzerine inşa etmeyin bu ilişkiyi eğer yeni bir kişi gelirse. Burada kişi hakkında çok bir şey söylemedi. Sadece teklif olarak bir teklif göründü. Bakalım sonuç kartlarında verecek mi? İki tane geldi peki. Yeni adalet kartı geldi bak. Çok ilginç. Şu iki kartı yan yana ilk okumada çektim. Yan yana mı çektim ya? Şimdi kafamda gitti. <laughs> Neyse. Bakarsınız öyle gibi hatırladım bir an. Evet, teklif var kesinlikle. Buraya iki tane gelmişti.
Yani bu adalet kartı terazi burcunu da gösterir. Yani öyle mi bilmiyorum ama o burç olarak almıyorum. Oyunlarla başlamayın. Yine size uyarı verdi burada. Yani bu adaletle cambaz, entrika, oyun yan yana geldi. Sizden intikam almaya çalışmıyor. Hayat sizi zor duruma düşürmeye ya da sizi üzmeye çalışmıyor. Aslında bazı şeyleri göstermeye, bazı şeylerden vazgeçirmeye, belki de sizi korumaya çalışıyor olabilir. O yüzden lütfen yeni gelecek kişiyle ilişkinize entrika, oyun böyle işte ya da geçmişin enkazı üzerine kurduğunuz bir ilişki olmasın bu. Çünkü mutluluk getirecek bir ilişki yine verdi. Bakın burada da dedi ki yani silin süpürün. Ne varsa geçmiştekini silin süpürün ve unutun. Dürüstçe davranın. Doğrudan bir iletişim kurun. Size teklif de geliyor çünkü bu kişi kimse. Bu kişiyle ilgili hiçbir şey vermedi şu ana kadar. Fark ettiyseniz hep size uyarı olarak kartlar veriyor. Somut net bir şekilde gelecekmiş bu kişi. Ve dengeniz çok güzel olacak. Alma verme dengenizde. Yani siz ne kadar sevgi verirseniz o kadar alacaksınız. Belki bu uyarı şu yönden de yapılıyor olabilir size. Hani ne kadar verecekseniz dedim ya. Belki geçmişteki korkularınız yüzünden sevgi vermemeye ya da ilgi göstermezseniz ilgi de göremeyeceksiniz. Ya da yani sevginizi göstermezseniz karşı taraf da size sevgisini göstermeyecek olabilir. O yüzden de uyarı veriyor olabilir kartlar size. Kendinizi yalnız hissettiğiniz bir dönem olabilir ama yalnız bırakmayın. Yani ilişkide korkularınız yüzünden geri çekilip kendinizi yalnız bırakırsanız karşınızdaki kişi de aynı enerjiyi size verecek olabilir. İlişkide yine yalnız kalacak olabilirsiniz. O yüzden olduğu gibi yaşayın. Yani dürüst davranın, dürüstçe yaklaşın, doğrudan konuşun. Şuradan doğru mudur diye bir kart çekelim önce. Evet. Şunu da alalım. Eksiklik hissettiğinizin, yani sizin eksiklerinizi tamamlamak için gelecek olan bir kişi bu. Adalet size, bu sefer size doğru çalışacak. Aslında geçmişte de size doğru çalışmış ama üzüldüğünüz için belki bunun adil olmadığını düşünmüşsünüzdür. O yüzden sizi tamamlayacak bir kişi. Hani eşitliği o anlamda da veriyor olabilir. Peki bu kişiyle ilgili bir şey söyleyebilir mi bu kartlar bize? Asaların süvarisini verdi yine. Burada içi olanı vermişti. Bir tane daha.
Vallahi cesur. Yani direkt gelecek. O kendisi de çok açık bir kişi olabilir. Yani direkt kendisini açacak size. Nasılsa öyle davranacak. Böyle bir kişilik. Açıkçası şey vermiyor. Yani şöyle olabilir, böyle karşınızdaki kişiyle ilgili çok bir şey vermedi. Ben şuna bağlıyorum. Artık kart çekmeyeceğim. İçime gelen his şu. Siz nasılsınız öyle bir kişi gelecek karşınıza. Adalet demiştim ya, iki tane adalet kartı geldi. Siz nasıl davranırsanız ya da nasıl isterseniz ya da nasıl bir kişiliğe sahipseniz şu anda karşınıza gelecek kişi de o şekilde olacak. O yüzden geçmişi unutun. Yaşamanız gereken şeyleri yaşamışsınız. Adil olmayan şeylere de maruz kalmış olabilirsiniz. Ama bu işte karşılaştığımız olaylar değil de verdiğimiz tepkilerdir ya bizi belirleyen. Burada verdiğiniz tepkiye dikkat edin. Eskinin üstüne bir set çekin, kapatın artık orayı ve yeniye gelin. Çünkü şey vermiyor yani burada kartlar. Şöyle bir insandır, böyle bir insandır. Sürekli size şey veriyor. Size anlatmaya çalışıyor. Size bir şeyleri göstermeye çalışıyor. Ama şunu söyleyebilirim. Gelecek kişi her kimse ve nasıl bir kişi ise sizi dengeleyecek bir kişi. Gayet güzel dengeniz olacak. Belki terazi zamanında da gelebilir. Bir aya bakıyoruz ya. Bu ay sonu değil, Eylül'ün sonu teraziyle oluyor. 23'ünden sonra sanırım teraziye geçecek güneş. Belki o zaman da gelecek olabilir. Sizin okumanız da bu kadardı. Kırmızı tüyü seçen arkadaşlarım, eğer bu okuma size uyduysa lütfen üzerinize alın. Yani hiç söylediklerim sizinle alakası yoksa bu okuma size göre değildir. Bundan önceki sarı ya da mor tüyü izleyebilirsiniz. Eğer onlar hoşunuza gitmediyse ya da uymuyorsa oynatma listesindeki hiç ilişkisi olmayan arkadaşlarım için yaptığım tüm okumalardan istediğiniz herhangi birine, içinizden hangisi geçiyorsa herhangi birine niyetlenip onu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.